Değerli arkadaşlar, selamünaleyküm. Bura Menekşe Göl Kenarı, 6 Haziran 2023. 6 Haziran 2023. Akasya Kebap'ın değerli işletmecisi Ahmet Bol var. Sevgili Ahmet Bol var. Keleş Sütçaziye Fatih ve Abdullah Keleş, Zekeriya Ünüvar Eczacı, Ünüvar Eczanesi. Zekeriya Ünüvar, Allah razı olsun. Salman Balkız, Hacı İbrahim Kozanoğlu, Balım Pastanesi Kürşat, Ahmet Can Cingöz, Furkan, Onur Cingöz, Ayşe kızımız, Balım Pastanesi, Mehmet Poyraz. Hepinizden Allah razı olsun değerli arkadaşlar. İyi ki varsınız. Bakınız şu hayvanlarımızın haline.
Toparlanmış ama bayağı.
Nur Tavukçuluk, Nur Tavukçuluk, Hüseyin ve Mehmet kardeşim, Kozan Tavukçuluk, Dursun Çoban ve Mustafa Çoban. Hepinize Allah razı olsun değerli arkadaşlar. Cenk Can, Hasan Çetinkaya, değerli kardeşim Aysin Kuyumcu, Hasan Tosuncuk, Hasan Tosuncuk, Beytullah Özden, Bilal Akıllı, Salman Balkız, dediğim gibi efendim İlker Tavukçuluk, Beytullah Özden, Beytullah Özden, İlker Kuyumcu, İlker Kuyumcu, Mehmet Yılmaz, Özay Mayda, sevgili Cenkcan, Hasan Çetinkaya, hepinizden Allah razı olsun. Allah ağrıyıp incimesiniz. Sarıçam Sürücü Kursu Mehmet kardeşim, Mehmet Konur. Sarıçam Sürücü Kursu Mehmet Konur, Allah razı olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hayvanlarımızın hali. Burası var ya o kadar perişan ki her gelen bir lokma bir şey getirse bize vallahi şey kalmaz ama yapacak bir şey yok değerli arkadaşlar. İnsan olmak başka bir şey. Bilmem, Allah'a emanet olun, hoşça kalın.